Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber
XX2'nun 3. bölümünü çekiyoruz. Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Arkadaşlar sessiz olun. Ege şu an şu kenarda.
Çok güzel bir gökyüzü.
İlk. Ya ben de düştüm. Tamam. Arkadaşlar en son ikinci boss'u yenmiştik. Şimdi
Alet kutusu yani.
alet kutusunu yendik arkadaşlar. Şimdi de bakalım hangi boss çıkacak. Artık geçtik anne.
Başlıyoruz. Bölüm 6 geçtik. Ne yapacağız?
Sen baba orada bir şey yapmadık ki. Buradan başlıyoruz. Arkadaşlar burada şu şeyi öğreniyoruz. Böyle bu ağ atıp böyle durmayı öğreniyoruz burada. O kitap, o aşk kitabı veriyor. Arkadaşlar görüşürüz diyeyim bunlara.
Salyangoz. Her like bu karıncalara yazık olsun.
Arkadaşlar ne tarafa doğru atayım?
Aa, oyun bana arkadaşlar oyun bana karıncalarını ezmeme izin vermedi.
Evin penceresini atayım valla.
Gerçekten ya. Bu nasıl bir saçmalık? Ne oluyor? Ben ezemiyorum. Yeminle ben yapmıyorum ya.
Sen yanlış tuşa basıyorsun.
He.
<laughs> Ya.
Ben de onu.
<laughs>
Arkadaşlar ben bilmiyordum.
Bence sincaplar.
Valla
Çünkü bak böyle ağaçta ve böyle pencere de var yani.
arkadaşlar bu arkadaşlar aslında biliyor niye? Çünkü hani videonun başında size biz buna eskiden oynadık diyor ya. O zaman neden bilmiyormuş gibi davranıyor?
Çünkü oynamadık.
Ne alaka?
Şuradaki pencereye atayım da bizi görsünler. Yani nereye attım nereye gidiyor, ben de geliyorum be ya. Aa, bu ne acaba?
Acaba ne olabilir acaba?
Dur arkadaşlar bak bu sefer kesinlikle bizi görecekler. Şöyle atayım. Aa, onu görene kadar ölmüyorum. Geldim. Havada avuda kalkmışsın Ege. Evet arkadaşlar kesinlikle burayı izleyin. Bakın çok güzel bir yer bura. Şuraya geç Ege. Bakın burada bizi tutsak takıyorlar. Ay tutuyorlar. Ve bizim ölmediğimizi görüyorlar. Çünkü biz oynayacağız ya arkadaşlar. Bakın şimdi deneyecekler. Bu patronları. Kulağında koskocaman şey olan da
Kalem.
kalem olan da onun yardımcısı işte. Bakın neler deniyorlar. Öldük ama tekrardan canlanıyoruz.
<laughs> Eziyet ya.
Bizi öldüremezsiniz.
Bunlar diyorlar ki bunlar hiç ölmüyor. Galiba bizim grubumuzda olabilirler diyorlar. Bakın kapatın diyor. Arkadaşlar bize burada silahlar veriyorlar.
Abime sniper, bana ise minigun.
Bakın. Ay Ege bir sık. Ben de böyle arkadaşlar. Tam da 12'den vuracağım. 12'den. Koş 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 koş. Bakın arkadaşlar bu da şöyle bir şey. Ege'nin attığı böyle patlayan bir şey. Benim attığımda onu patlatan şey.
Bir sus ya.
Şuraya at bir Ege, bak gösterme amaçlı şuraya yapalım. Şuna şuna. Bakın arkadaşlar böyle atıyor. Odun olduğundan o da yanıyor. Hadi. Şuraya da yağla buraları. Yağla. Tavşan. Gidelim. Ege boş ver orayı. Yapıyorsunuz.
Düşmanımız.
At buraya. Tavşan. Sus ya. Şunu şu patlatalım da. Yağla abi.
Ne yapıyorsun?
Yağla Ege. Şimdi çıkıyoruz. Koş koş koş. Bitecek Ege. Hemen hep sıkıyorum buna.
Hoppa. Tamam.
Oo, ben geçemedim ben. Bak bakayım yağla.
Ne?
Daha nelere gideceğiz ya? Bu ne abi? Git ya. Bu gerçekten takım oyunu arkadaşlar. Bir önceki bölümde dediğim gibi kesinlikle bunu iki kişiyseniz almayın. Ay alın.
Ya iki kişi.
İki kişiyseniz alın. Tek kişiyseniz almayın.
Ama ailenizle oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Bir daha sık. Sık Ege, sık sık.
Ha üstüne çıkacak. Doğru. Tamam.
Sıksam mı? Aa, oo. At şuraya dedi.
No. Paytok paytok.
Sen gideceksin, ben buradan sıkacağım çünkü. Dur patlatayım mı? Bekle bekle döndüreceğim. 3, 2, 1, 1.
Nina nu nu nu.
Koş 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 koş. Ya bura ne?
Sen gideceksin hadi.
Şuraya yap. Aa, bilmedim ki. Heh, böyle öbür tarafa doğru yapmaya devam et. Ben böyle yaptım yaptım çıktım vallahi ya. Öbür tarafa yap. Çıkamıyorum. Çıktım. O tarafı da yap. Heh, sonunda ya.
Öyle yaparsın he. O da öyle de çıkarsın.
Ege sen yanlış tarafa atıyorsun.
Öyle de çıkarsın hadi. Hadi koşalım.
Ben vallahi şunların hepsini şimdi bir patlatayım.
La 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 la.
Hadi Ege vuruyorum.
Dong dong dong. Dong dong dong.
Şunu at.
Oh, oh my God. Bir daha vursana.
Hadi gel Ege.
My. Ya da burada sıkıştım. Guluk guluk.
Şuradaki şeyi vurursam arkadaşlar abone olun. Şöyle nişan aldım.
Aa!
Yok vurdum vurdum. Kimse benim önümde duramaz abi. Aha bulmaca yerine geldik Ege.
Bulmaca mı? Ya ne alaka ya?
Ya bunlar kapanıyordu. Hepsini yapacaksın Ege. Böyle dolan Ege. Ha, öyle öyle dolan. Dolandıkça dolan. Dolan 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 dolan. Biraz daha yap. Taraflar hiç olmadı. Şimdi muk. Gel bakayım abi. Gel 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 gel. Ege benim taksim nerede kaldı? Taksim nerede kaldı? Bir saattir bekliyorum.
Evet.
Taksim gidiyor. Sen hep öbür tarafa yap Ege. Ben buradan sıkıyorum. <laughs>
Beyefendi hemen açıyorum yolunuzu.
Aha. Doymadın mı sen? Arkadaşlar bizi 2 dakika önce silahsızken öldürdüler. Şimdi biz onları yapıyoruz. Ben de hiç arıları sevmem ha. Aha geliyorlar. Geldikçe geliyorlar. İrmeğinin akışına ölürüm Türkiye.
Dur Türkiye'm.
Arkadaşlar ben Türkiye'yim. Ege patlat şurayı patlat. Koy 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 koy. İçeri at içeri.
Allah Allah, bizden ne istiyorsunuz?
Hı. Arkadaşlar bunu sıktığımda ölecekler. Aha.
Dur bir daha şunu bunu doldurmadım.
Sen şuraya sıktın mı? Dur bir vurayım bir.
Dur bir. Dur daha.
Ege var ya içinde. Şunu da doldur.
Dur bir. Bunu da dur. Çınar.
Ay pardon. Doldurmadı sanıyorum. Tamam bin. Ben de çok güzel keskin nişancıyım ha. Bakın arkadaşlar. Bu bir. Şu da iki.
Heh, teşekkürler.
Fındık.
Sıkalım.
Boş ver. Şuna mı atacağım ben? Ege altına durup öleceğim. Ölmedim.
Dum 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 dum.
Yaşıyorum. Bisiklet mi? Bisikleti kaç kez geçeceğiz biz? Aa hadi gel. Bunda en çok basan olacak Ege sanırım.
Neye basarak? Kareye mi?
Bilmiyorum ki. Ne çıkarsa. Üstünde bir şey çıkacak. Üçgen. Arkadaşlar kim kazandı sence? Ben yılların oyuncusuyum Ege.
Oh.
Görüşürüz de. Arkadaşlar Ege'ye görüşürüz deyin. Goodbye Ege.
Ya ben basıyorum, ben de saymıyorum ya.
<laughs> Oo, dans.
Ama iki kez ben kazandım.
Ege aşağıda iyi misin?
Ama iki kez.
Sıktım geliyor.
Patladı mı?
Patlamadı.
Oha.
Koş.
Şelalem.
Koş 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 koş. Arkadaşlar burada sadece ön yapıyoruz.
Ölümdür. Öyle değil galiba.
Irmağın akışına ölürüm tür.
Ondan sonra bir ondan sonra
Aha. Deneyim odası.
degenim.
Arkadaşlar ben bunu Ege'den daha hızlı bitiriyorum.
He he he.
Ya ben öbür tarafa yapıyorum, öbür tarafa gitmiyor.
Oha.
Ya onu dediğim gözükmüyor. Oo, arkamda geliyor. Oh, oh, seni kurtardım. Arkadaşlar ben yani demedim mi Ege'den önde olurum diye.
Ama senden daha iyi geçiyor oraya. Daha iyi.
Oy hava. Arkadaşlar az önce havadayken rastgele sıktım. Şuradaki deliğin içinden geçti. Bakın arkadaşlar şuradaki. Şöyle biraz yan gitsem. Yani şuradaki deliğin işte. Şunun hemen yanındakinin.
Aa.
Ege şu tarafa doğru dönecek.
Ya bir sus ya. Ya bir sus.
Benim attığım yere sık.
Sık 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 sık. Mik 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 mik. Öbür tarafa. Aha. Arkadaşlar şu altta canlarınız çıkıyorsa kesinlikle hadi Türkler kazanır abi bunu.
Onlar Amerikalar, biz de Türkler. Şuraya da bir biraz patlatalım be. Bak şunun için atayım. İçine giremiyoruz arkadaş.
Hadi şuraya Ege. Abo boss geldi.
Uy.
Ege sen bir kere öl. O benim yerime.
Hadi patlat.
Oh, sıktım be ya. Ege o benim peşimdeyken sık arkasına. Sıkabildin mi?
Evet.
Biraz daha sık. Çok canına götürsün.
Tamam. O kadar koydum zaten.
Jack. Vurdum. Ege ben izliyorum vallahi şuradaki şeylerden de zekiyorum.
<laughs>
Aa, arkasına sıkabildim.
Boink. <laughs> Bu nasıl?
Ege sen bendeyken hep onun arkasına sık, tamam mı?
Oh.
Sıkmışsın ufacık.
Merhaba.
Goodbye. Şuraya sık. Bu.
Evet arkadaşlar.
Asıl dev boss. Baksanıza arkadaşlar, bu benim kafam kadar kovan yapmışlar.
İşi bitti.
Arkadaşlar içinde benim gerçek insan boyum kadar şey var. Arı var.
Bal. Benim arkamdaki balı görme. Vallahi ışıklandırmayı bile.
Ege yağla böyle S çiz, S çiz.
Aa tamam.
Nasıl şey ya?
Vallahi. Oh my god.
Ege sen onları hep yaparak gideceksen git. Yapmadan gitme.
Koş koş koş.
Ege yap yap.
Sadece.
Yapamıyoruz işte, koşamıyoruz, anlamıyor musun? Bak bir tane hep söylüyor. Şunu da yap. Ege öldüm öldüm. Nereye gidiyorsun? Ege sen onları arkandan gelenleri balla. Ege. Ege ben ne diyorum?
Tamam.
E ben nasıl öldüreyim şimdi bunları? Vallahi gıcım geldi.
Ege şunu da valla şunu da öldürmek istiyorum. Tek bu kaldı.
Nerede? Şuraya yakınlaştır.
Biraz havaya doğru yap.
Benim getirdiğim, benim attığım yere.
Oraya nasıl götüreyim Ege? Abi iki tane gel. Oo!
Bu videoda sadece bu balığı göreceksiniz.
Ah. Ege şuraya sık. Şuraya gel hızlı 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 Ege. Ya hızlı hızlı dedim adamlar geldi ya. Ege hemen onlardayken de onları patlatsam. Ege onlar varken de yapabiliyorum. Ege şu arka tarafa gidelim bakalım gelebilecek. Tabii ikimiz de orada olursak ne olur acaba? Oy oraya da. Oo buraya kadar geliyor.
Vah vah vah.
Dur şuraya gitsem oraya gelir mi? Gel. Oo buraya da geliyor. Kanka şuraya da gel.
<gasps> Çınar sen buraya gel, gelsene.
Buraya da gel kanka. Ege bu buraya kadar geldi.
Çınar.
Ege bu buraya kadar geldi. <laughs> Oyunun bug'ını vurduk. <laughs> Ege. Ben hızlıca gelirim oyunu bitiririz ben.
Çınar hadi gel. Hadi. Sağ. Sağ. Ben gidiyorum.
Ege ben buradayken sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar aha o ne yapıyor? O ne yapıyor? Nerede o? Nerede o? Nerede?
Yok artık Çınar.
Bakalım mı? Ya gidemiyoruz ki.
Arkadaşlar oyunun bug'ıyla o boss'u gelmek istemiyorsanız bu taktiği denemelisiniz.
Ege geç bakayım şuraya. Geç poz ver. Poz ver şurada. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Şuraya geç şuraya.
Fındık olacağım ben.
Arkadaşlar Ege'yi çekiyoruz. Şimdi öbürüne geç. Bir sürü çekeceğiz. Oh my god. Ege bunu tutuyor. Dur bir tane daha çekeceğim. Oraya geç, oraya geç, oraya geç. Aa, Ege bir şey buldu. Gelen geçen herkes görsün. <laughs> Gel Ege gidelim. Aa Ege yavrumuzun.
Aa, bir baksana benim fotoğrafıma.
Ya. <laughs> Ne bu? Aa, sen atla aşağı bağla. Aşağı aşağı in aşağı. Aşağı atla. Her tarafı yapa gel. S yap, bir şey yap. Ben de burada fotoğraflara bakayım.
Tamam.
Bak patlatırım hepsi böyle gider ha.
<gasps> Ege yazıyorum.
Neyse geldim hadi. Ege ben nişan alıyorum bunlara.
Ben saklanır.
Oraya geç.
Ege onlar sana hammer yaptığında patlatayım. Yerleri yap, yerleri yap, yerleri yap. Yerleri yap. Sen o zaman o balladığın yerlere geçeceksin. Ben uzaktan böyle sıkacağım.
Evet.
Sonra onlar da o aşağı doğru şey olarak düştüğünde de ölecekler. Ege çok büyük yazdın ya. Yapma işte, atma. Ege şunların yanına git ki. Vurduğum. Gel şuraya, şuraya geç, şuraya geç. Ege bekle, ölme. Kaç, kaç, kaç. Geç şimdi. Şimdi geç.
Hadi.
Oh! Ama ne sık Ege. Sık. Ege ben onları oyalıyorum. Sen sık. Sen sık abisin ya. Yeah. Sık Ege sık. Geldikçe sık abisini. Zık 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 zık. Oh my god. Arkadaşlar bu bölümden sonra gelecek. Aha, kırdın kırdın yapma. Aa! Ege zık zık zık. Çiu. Arkadaşlar ters taklatmamı isteyenler olmuş. Böyle ters taklatırım. Şunu da sık. Ege sen önüne gelene sık. Ben onları patlatırım. Vuramadım. Aman benim canım gitmedi. Ege benim canım gitmedi. Senin canın gitti vallahi orada. Arkadaşlar tren gazlamamı istemişsin. Ege zık zık. Ege zık almadım ya. Ege şuna sık.
Oo.
Ege şuna sık. Ege ne yapıyorsun? Ege. Oh. Ege öleceksin. Çünkü ben de uyanmadım. Al patlattım. Ege ben seni korumanım. Ben seni koruyorum. Sık patron.
Bu boss. Evet arkadaşlar bu boss. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz.
Bu boss değil ki Ege.
Yo.
Ege nereye gitti? Ben duramıyorum. Yani ufacık bir şey kaldı. Arkadaşlar boss'a ufacık bir şey kaldı.
Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum.
Ya Ege gelsene. Ege koş bak, durmaya çalışıyor. Ege durmaya çalışıyor. Ege. Gidin lan.
Oo.
Ya Ege seni çok sevmez miyim ben? Arıların gözlerini görüyorum. Ya gel gel ya.
Ben oradan sıkıyorum.
Sıkamıyorsun.
Yo. Ya bu işi değil ki ya.
Sür. Sürsene.
Sürp kaptan, sürp kaptan.
Arkadaşlar o kaptan. Ege. Ne yapıyorsun Ege? Ya Ege. Ben vallahi yüzerim daha iyi ya.
Oh kaptan sür sür sür. Bunlar ne kaptan? Ben sıkmalı mıyım?
Evet. Olan zaten balonmuş.
Uy. Uy. Denizin altından bir şeyler çıkıyor. Ege ortadan git hadi inadına. İnadına ortadan git. Ege canımız gitti. Canımız canımız. Şunu da vuracağım. Bir tane daha var, bir tane daha vurayım. Dışarı vurayım da görsünler insanlar bize. Yuuu! Ben bence mermimi doldursam daha iyi. Ege ne yapıyorsun, üstlerine sürüyor.
Kaptan.
Allah!
Keskin nişancı hadi. Keskin nişancı.
Vuruyor abisi. Şuradan uzaktan gidenlere böyle vuruyorum.
Keskin nişancı.
Vursam mı acaba? Para o kadar ödedik bir de bize iş çıkartıyorsunuz ya. Bu kadar var mı ya?
Ya tekneyi ben aldım. Tekneyi ben sürüyorum.
Dışarıdan bizi görsünler. Şu taraftan. Neyse ben birazcık uyuyayım. Ege ne yapıyor? Oo!
Kaptan iyidir.
Hayır. Sür Ege. Hay hay kaptan. Ege ne yapıyorsun? Atlıyorum. Abo beni öldü. Arkadaşlar kanımı emdiler. Sakın atlama Ege. Benim de en sevmediğim yer. Kapışına vur. Ege nereye gidiyor? Arkadaşlar burada teknemize görüşürüz diyoruz. Ama bura bakın ne yapıyor. Buradan gidiyor. Buradan bunu patlat diyor. Ha, ışık yandı. Ne yapıyorsun Ege ya? Işıkla beraber bunlar çıktı. Wow. <gasps> Az önce benim kanımı emiyordunuz ama bir şey olmaz. Şimdi daha güzel. Isabel. Dur aşağı düşsen. Yok yemiyorlar tamam. Akıllanmışlar. Onun hepsi bir şey tuttum. Isabel. Seninle mezara ben. Şimdi gelecek. Ay kemik. Şöyle göstereyim. İnsan. O ne?
Arkadaşlar bunun bir tane bölümü var böyle çok güzel. Çok aşağıda kaldım.
Oo! Çınar?
Bak Ege sen orada bekle bakayım bir. Öleceğim. Oradan ballasana bunu. Bunu ballasana.
Bağlayamam. Ben
Ege burada etrafında dönmeye devam ediyor. Atla. Korkma. Atla. Gidiyoruz ama görüşürüz.
evet şu an PUBG'deyiz.
Bobçi.
Dün dün PUBG.
<laughs>
Ya tamam ne çıkamıyoruz ya. Oh.
Oh my god. Çok güzel. Ama bizim evin altında, oyundaki evin altında neden böyle bir balık var? Ve neden bizi böyle sırtında taşıyor?
Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Oo, hiçbir şey yapmayınca da güzel oluyor.
Aa, arkadaşlarıma geçeceğiz. Biz ne yapacağız? Son anda geldim. Ters düz takla. İnsan haklı.
Oo.
Arkadaşları. Hayır. Wee. Arkadaşlar son bir tane tur yapıp bunu yapıp gidiyoruz arkadaşlar. Ya ben mi diyecektim? Arkadaşlar bunu da oynayıp kapatacağız arkadaşlar. Bunu da vurmaya çalışıyoruz. Senin tarafına değmemesini sağlayacağım. Biliyorum. Vurdum.
Ya abi ben oynamayacağım ya. Bu düzgün sıkmıyor bir de.
Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar.
Vallahi
XX2'nun
sonuna geldik. Bitirdik. Evet.
sonuna geldik.
3
Üçüncü bölüm bitti. Dördüncü bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Top top tom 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 tom.